K I F T V'den herkese merhaba. Bugün online yarışma başvurusu nasıl yapılır onu konuşacağız. K I F nokta org nokta t r'den üye girişi yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra online yarışma başvurusu kısmına tıklıyoruz ve yarışmaya katılmasını istediğimiz köpeği seçiyoruz. Ardından köpeğimizin hangi yarışmaya katılmasını istediğimizi seçiyoruz. Seçtiğimiz şov için köpeğinizin katılacağı sınıfı seçiyoruz. Hemen ardından ekranınıza ödeme seçeneği geliyor. İsterseniz kredi kartıyla, isterseniz web sitemizde bulunan banka hesap numaramıza havale ile seçeneğini tıklayabilirsiniz. Havale seçeneğini seçerseniz web sitemizde bulunan banka hesap numarasına yarışma ücretini yatırdıktan sonra dekontu show at k i f nokta org nokta t r adresine yönlendirmeniz gerekmektedir. Mailinizi attıktan sonra yarışma kaydınız tamamlanmış oluyor. Şimdiden başarılar dileriz. Daha fazla bilgi için K I F T V'yi ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.